Evet, değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere adalet hizmetlerinin etkin bir şekilde ve kesintisiz sürdürülebilmesi amacıyla tüm paydaşlarımızla her hafta toplanıyoruz. Ve koronavirüs salgınına karşı aldığımız, alacağımız tedbirleri gözden geçiriyoruz. Bu toplantıların üçüncüsünü de az önce gerçekleştirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sağlık Bakanlığımızın, Bilim Kurulumuzun tavsiyeleri doğrultusunda hükümetimizin aldığı tedbirler ve milletimizin desteğiyle inşallah bu süreci de milletçe atlatacağız. Hayatın bir an önce normale dönmesi hepimizin sorumluluğu altında. Kimsenin bana bir şey olmaz diye düşünme lüksü yoktur. Kimsenin başkalarının hayatını, sağlığını da tehlikeye düşürme hakkı yoktur. O yüzden şimdi bu süreçte biraz daha sabredeceğiz, tedbirlere özenle uyacağız. Uyacağımız her tedbir, eşimizle, dostluğumuzla geçireceğimiz olağan günlere dönüşü her gün biraz daha kısaltacak. Biz de adalet hizmetlerine bakan yönüyle tüm tedbirlerimizi sürekli gözden geçiriyoruz. Bu süreçte hepimize düşen görevler var. Elbette adalet kurumuna düşen görevler de var. Değerli arkadaşlar, salgın riskinin ilk gününden itibaren adliyelerde, ceza infaz kurumlarında, noterliklerde ve bakanlığımız sorumluluk alanındaki birçok kurumda aldığımız tedbirleri büyük bir titizlikle sürdürüyoruz. Bildiğiniz gibi Cuma günü toplanan Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda bakanlığımız tarafından ceza infaz kurumlarında alınan tedbirleri iki hafta daha uzattık. Hükümlü ve tutukluların dışarıyla temasını kesmek için aldığımız tedbirler çerçevesinde açık ve kapalı ceza infaz kurumlarındaki avukat ziyareti dahil bütün görüşler, açık ceza infaz kurumunda kalanların özel izin hakları, hastalık ve güvenlik durumları dışında bir ceza infaz kurumundan bir başka kuruma yapılan nakiller, kurum dışı çalışma ve iş yurdu faaliyetleri, birden fazla koğuşla birlikte yapılan faaliyetler, aile görüşme odalarının kullanımı, ceza infaz kurumlarında anneleriyle birlikte kalan sıfır altı yaş grubu çocukların kreşe ve anaokuluna gitmeleri ve çocukların dışarıdaki ebeveynleriyle ya da yakınlarına teslim edilmesi uygulaması iki hafta süreyle ertelenmiştir. Tutuklu ve hükümlü yakınları ancak zorunluluk varsa ve Cumhuriyet Başsavcılığı uygun görürse ziyaret yapabileceklerdir. Avukatlar da zorunlu durumlarda maske, eldiven gibi tedbirler alarak sadece kapalı görüş gerçekleştirebileceklerdir. Bu tedbirlerin ne kadar süreyle devam edeceği Bilim Kurulu'nun tavsiyeleriyle belirlenecektir. Aldığımız tüm bu tedbirler tutuklu ve hükümlülerin sağlığını korumak için alınmaktadır. Eğer içeride herhangi bir rahatsızlığı bulunan varsa ivedilikle hastanelere sevki sağlanmaktadır. Hasta olan tutuklu ve hükümlüler tedavileri tamamlandıktan sonra kuruma kabul edilmektedir. Üstelik hastaneden gelen tutuklu ve hükümlü ayrı bir bölümde on dört gün tutulduktan sonra odasına alınmaktadır. Dolayısıyla dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya teması olabilecek asgari düzeye indirmiş bulunuyoruz. Bugünden itibaren ceza infaz kurumlarımızda aldığımız tedbirlere bir yenisini daha ekliyoruz. Kurumlarda görev yapan tüm personel kurum idarelerince belirlenen süreler sonunda evlerine gönderilmeyerek izole edilen barınma yerlerinde kalacaklardır. Bu noktada kamuya ait yurt, misafirhane gibi yerlerden de ayrıca yararlanması hususu değerlendirilmektedir. Bu konuda bilim kuruluyla da görüşmeler devam etmektedir. Kurumsal olarak altyapıyı hazırlamış durumdayız. Bu vesileyle ceza infaz kurumlarımızda özveriyle çalışan tüm personelimize de buradan bir kez daha milletimiz adına ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Ceza infaz kurumları hakkında bir diğer gelişmede hükümlü ve tutukluların yakınlarıyla yapacakları telefon görüşünde görüntülü görüşebilme imkanını sağlamak adına çalışmaların başlamasıdır. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızca imzalanarak resmi gazetede yayımlanan yönetmelikte mevzuat altyapısı tamamlanmış bulunmaktadır. Teknik çalışmaya da arkadaşlarımız çalışmaya başlamışlardır. Böylece sadece görüntülü görüşme değil, dilekçe, kantin, kütüphane, sayım, e-doktor, e-mektup gibi pek çok iş ve işlem teknolojinin imkanlarıyla daha çabuk ve daha az masrafla görülecektir. Ve bu anlamda da yine cezaevinde bulunanların sağlığı ve bu anlamda bir takım insani haklarını da daha genişletecek bir perspektif çalışmalarımız devam etmektedir. Çok değerli arkadaşlar, bir diğer konu da normal dönemlerde her gün yüz binlerce insanın giriş çıkış yaptığı adliyelerde ve icra dairelerindeki insan sirkülasyonunu durdurmaktır. Geçtiğimiz hafta mecliste kabul edilen yasayla, Cumhurbaşkanımızın onayıyla yürürlüğe giren kanunla adli ve idari yargı ilk derece mahkemeleriyle bölge adliye ve bölge idare mahkemelerindeki duruşmaların ertelenmesi için H S K'ya yetki verilmişti. Yasa çıkar çıkmaz Hakimler ve Savcılar Kurulu bir çalışma yaptı. Böylece tutuklu ve acil işler, yürütmenin durdurması, zaman aşımına az bir süre kalmış ve diğer acele işler haricinde tüm duruşmalar ertelenecek. Özellikle bazı yerlerde yine duruşmanın açılarak sürelerin ertelendiği uygulamada görülüyordu. Bu çerçevede H S K'nın bugün almış olduğu kararla da bu hususta avukat ya da tarafların mahkemeye de gelmesine gerek kalmaksızın bu konudaki tedbirlerin alınması hususunda bir karar alınmıştır. Bu karar da bugün tüm yargı teşkilatına H S K'nın aldığı karar yine duyurulacaktır.
Ve böylece otuz Nisan'a kadar duruşmalar ve acil olmayan tüm işler ertelenmiştir. Yine Yargıtay ve Danıştay'da bu çerçevede Başkanlık Divanı bu kararları yine almıştır, almaya devam edecektir. İcraya ilişkin işlemler bildiğiniz gibi daha önce Cumhurbaşkanımızın kararıyla durdurulmuştu. Bu çerçevede adliyelerde insan sirkülasyonu, hak kaybına uğramamak için zorunlu olarak giden avukat arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın insan sirkülasyonu da minimum hale gelmiştir. Bu önemli bir gelişme ve tedbirdir. Yine Türkiye Barolar Birliği Başkanımızın e, burada önerileri, avukat arkadaşlarımızın tüm meseleleri masaya yatırılmıştır. Yine Türkiye Noterler Birliği Başkanımızın yine meslektaşlarımızın sorunlarıyla ilgili konularda masaya yatırılmıştır. Bu çerçevede avukat arkadaşlarımıza altı Nisan itibariyle C M K alacaklarının hepsinin ödenmesine yönelik tüm e, ödemeler başsavcılıklarımıza ulaştırılacaktır. Yani altı Nisan'dan itibaren tüm avukat arkadaşlarımızın C M K ödemeleri yapılmış olacaktır. Yine aynı tarih itibariyle beraat dosyalarında vekalet ücretleri de büyük ölçüde ödemeye hazır hale getirilmektedir. Arabuluculuk, uzlaştırma gibi ödemeler için de gerekli hazırlıklar yapılmıştır. Bu konuda da Maliye Hazine Bakanlığımıza da Strateji Bütçe Başkanımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi stajyer avukatlarımızın idari izinlerini de otuz Nisan'a kadar uzattık. Bu kapsamda avukat listesine yazılma, staj listesine yazılma, ruhsatname verilmesi gibi, baro levhasına avukat olarak yazılma gibi işlemler için de sağlık raporunun bilahare sunulması hususunda bir karara varılmıştır. Yine noterliklerle ilgili alınan tedbirlerin de büyük oranda kalabalıklaşmayı önlediği yaptığımız toplantıda değerlendirilmiştir. Bu çerçevede noterliklerin açık olduğunu ancak bu süreçte vatandaşlarımızın zaruri olmadıkça asla noterliklere gitmemelerini, zorunlu olmayan işlemleri salgın sonrasında yapmalarını da önemli bir kez daha hatırlatıyoruz. Değerli basın mensupları, tüm bunlar elbette geçici tedbirlerdir. Amacımız tüm dünyanın boğuştuğu koronavirüs salgınını en az zararla atlatmak için insan sirkülasyonunu azaltmak, hayatı geçici bir süre eve sığdırmaktır. Öte yandan ülkemizde kesintisiz işleyen bir hukuk sisteminin mevcut olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Bir mağduriyeti veya şikayeti olan vatandaşlarımız için adaletin kapısı kapatılmamıştır, daima açıktır, açık olmaya da devam etmektedir. Adaletin izolasyonu olmaz. Koronavirüsle mücadelemizi verirken sosyal mesafeyi koruyacağız ama adaletle aramıza mesafe koymayacağız. İnsanlık tarihine geçecek bu olağan dışı dönemde de adalet milletimizin huzuru için aralıksız çalışmaktadır.
Bu vesileyle tüm yargı çalışanlarına, emeği geçen tüm arkadaşlarıma da yine teşekkürlerimi ayrıca sunuyorum. Salgın hastalık tehlikesinden ortaya çıkan bu sıra dışı süreci fırsata çevirmek isteyenlerin karşısında hukuk vardır olmaya devam etmektedir. Korona salgını karşısında Cumhuriyet Başsavcılıkları toplumun ortak hukukunu, huzurunu, menfaatini, sağlığını korumak için son iki haftada elli sekiz ilde dört yüz elli dokuz kişi hakkında soruşturma başlatmıştır. Yine sosyal medyada manipülatif haber ve paylaşımlarla ilgili olarak üç yüz seksen beş kişi, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza rencide edici davranışlarla ilgili olarak sekiz kişi, karantina tedbirlerine aykırı davranma eylemleriyle ilgili olarak on bir kişi, stokçuluk, kara borsa, kaçak maske satmak gibi ticari hayata karşı işlenen suçlar kapsamında da elli beş kişi hakkında soruşturma işlemi yapılmıştır. Bu bağlamda bir hususun daha altını çizmek isterim. Sağlık çalışanlarımıza karşı milletimizin büyük bir desteği ve teveccühü bulunmaktadır. Ben de buradan kendilerine saygılarımı ve minnetlerimi sunuyorum. Ancak münferit de olsa bazı olayların böyle bir dönemde bile yaşandığını üzülerek görmekteyiz. Sağlık çalışanlarına karşı her türlü sözlü ya da fiili müdahale ve şiddet eylemleri de hukuken karşılığını buluyor. Gerekli koruma tedbirleri yargı mensupları tarafından gecikmeden uygulanıyor. Sağlığımız için kendi sağlığını riske atarak çalışan kişilere karşı yapılan bu tarz müessir ve müessif eylemleri şiddetle kınıyorum. Bu olayların takipçisi olduğumuzun da bilinmesini isterim. Değerli basın mensupları, son olarak iş yurtlarından sağlanan büyük bir desteğe dikkatlerinizi çekmek isterim. Bu zor zamanlarda hükümlüler de iş yurdu müdürlüklerimizdeki atölyelerde sağlık çalışanlarımız için birçok ürün imal etmektedirler. Kendilerine yine teşekkürlerimi sunuyorum. on bir ceza infaz kurumunda bulunan hükümlüler ayda bir buçuk milyon maske üretmektedirler. Maskenin yanı sıra ameliyat önlüğü, tulum gibi seksen çeşit hastane tekstil ürünü ve tek kullanımlık ürün imal ederek ihtiyacı olan sağlık kuruluşlarına gönderilmektedirler. Ayrıca iş yurtlarımızda tonlarca kolonya ve el dezenfektanı üretimi de gerçekleştirilmektedir. Bu çaba millet olarak zor zamanlarda nasıl kenetlendiğimizin, birlik ve beraberliğimizi nasıl tesis ettiğimizin bir göstergesidir. Bu vesileyle koronavirüsle mücadelede sağlık sektörümüze ve vatandaşlarımıza destek olan iş yurtlarımızda görevli olan herkese teşekkür ediyorum. Yine esnek çalışma yöntemiyle birlikte devamlılık esasıyla nöbetini ifa eden personelimize, infaz koruma memurlarımıza, tüm yargı çalışanlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu salgına karşı tedbirlerimizi sıkı tutacağız. Herkes üzerine düşeni yapacak ve bu süreç bittikten sonra da hepimiz hep birlikte yeniden koşmaya hazır bir şekilde işimizin başına döneceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyor, sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başarılar gelsin.
Detay görüntü alacaklar efendim.